Beni hiç anlamadın, anlamayacaksın. Aslında o kadar da farklı değiliz. Farklı bakıyoruz sadece, farklı düşünüyoruz. Senin sözde doğruların var, benim kalpte yanlışlarım. Senin gitmeyen korkuların var, benim bitmeyen duygularım. Senin uzun kahvaltıların var, benimse yetmeyen uykularım. Sen bir ömür sonrasında yaşıyorsun, ben bir saat öncesinde. Sen hayata koşuyorsun, ben hayatın gölgesinde. Öyle ki bir adım mesafe bile bazen gurbet oluyor işte. Gurbet oluyor. Beni hiç anlamadın, anlamayacaksın. Oysa ben içinde sen olmayan bir cümle kurmak isterdim. İçimden gelerek içmeden içimi dökmek isterdim. Hani hep soruyorsun ya bana, ben senin neyinim diye. Sen benim düş güzelim, sen benim rüyamsın. Sen içimdeki maviliği taşıyan gökyüzümsün. Sen en karanlık tarafımı gören gecemsin. Sen aynı günaha battığım suç ortağım, idam hükmünü bozan kararımsın. Sen kalbime yararım, sen ömrüme zararımsın. Sen yaşanmamış gün, sen yaşanacak zamanımsın. Şimdi sorma artık bana, ben senin neyinim diye. Sen anahtar sözcüğüm, sen gizli öznem, sen imla hatamsın. Sen satır başım, sen sırdaşım, sen arkadaşımsın. Sen seve seve yaptığım yanlışımsın. Yanlışımsın. Beni hiç anlamadın sen, anlamayacaksın. Oluruna bıraksam her şeyi, Bilmem ki başıma ne işler açacaksın. Öyle bir yerdesin ki bende, dokunsam yakacak, bıraksam kaçacaksın. Bilmiyorum, sen söyle güzel gözlüm, ne yapayım ben seninle? Dağları mı dizeyim önüne kal diye, yoksa gidişini seyrede mi durayım? Derdini veren mi olayım, derdinden veren mi ben? Aklımda kompaslar, yüreğimde tuzaklar, bin mayın patlar içimde bir hayalin sonunda. Kadere düğüm atıp, kadere düğün tutar kalbim. Ellerim başlı başına muamma, dilim sığmaz ağzıma, gözlerim bana yabancı, gönlüm ise iflah olmaz bir yalancı. Ben dürüstüm aslında, acınla kıyaslayamam, kıyaslayamam hiçbir gülüşünü. Yalnızlıkta sevseydi beni sensizlik kadar, bir sıcak bakışa çoktan ram olurdum ben de. Kafam karma karışık ama şunu bil ki bana bir tek sen iyi geliyorsun. Senin yanında unutuyorum zamanı. Bir tek seninleyken düşünmüyorum beni üzen, sancıtan hiçbir şeyi. Kimin var ki senden başka? Kim anlar ki senden başka? Bu kadar çarpmasan yüzüme gerçekleri, sen de